Dünya yaklaşık bir asırdır hızlı iklim değişikliği ve küresel ısınma tehlikesiyle karşı karşıya. Her geçen yıl kuraklık dünyayı sarıyor, sıcaklık rekorları kırılıyor. Bunda fosil yakıtlı ulaşım araçları da büyük paya sahip. Bu araçlar küresel ısınmaya neden olan karbon emisyonlarının 1/5'ine neden oluyor. Karbon emisyonu aracın yapısına ve mesafeye göre değişiyor. 8 saatlik bir yolculukta farklı ulaşım türleri yolcu başına ne kadar karbondioksit salıyor dersiniz? En kirli ulaşım aracı yolcu gemileri. Gece yapılan 400 kilometrelik bir yolculukta yolcu başına 2000 kilodan fazla karbon yayıyor. Uçaklar gemilere göre daha iyi durumda. 6500 kilometrelik bir mesafede 750 kilogram karbon yayıyor. 4 kişinin yolculuk ettiği bir aracı ele alalım. 880 kilometrelik yolculukta kişi başı 270 kilogram karbon salınımı oluyor. Trenlerse daha çevre dostu ulaşım araçları. 1280 kilometrede 72 kilogram karbon salıyor. Peki en temiz ulaşım şekli ne mi? Bisiklet ve tabii ki yürümek. Zira yakıt yoksa karbon salınımı da yok.